Organizatör Kürşat Şahin bu maçta iki sporcudan biri bir diğerini nakavt ederse ekstra bonus verecek bir maddi para ödülü verilecek bu maçta nakavt olursa. O halde haydi alalım onları ringe. Önce mavi köşede Rüzgar'ın kızı geliyor. Afra Adıyaman! Afra Adıyaman! Ve işte rakibi kırmızı köşede The Devil Girl, Zehra Doğan! Afra Adıyaman! elli iki nokta üç kilo Zehra Doğan! elli iki nokta altı kilogram. Eğer bir nakavt gelirse yirmi beş bin T L ekstra bonus. Alkışlar bir kez daha onlar için.
Yoğun bir hazırlıktan geçtim. Yani sabırsızlıkla bekliyorum.
Ring benim evim ve bunu göstermek için sabırsızlanıyorum.
Mavi köşede Yılmaz Fight Akademi sporcusu Serkan Yılmazer yapıyor antrenörlüğünü. yirmi iki yaşında, bir altmış sekiz boyunda, elli iki kilogram ağırlığında profesyonel kickboksta üç maç yaptı. Üçünü de kazandı. Bir kez nakavt etti rakibini. Tam yirmi üç kez Türkiye şampiyonu olmuş bir isim. WAKO Balkan şampiyonu, Avrupa şampiyonu, WAKO Dünya ve Avrupa Kupası şampiyonu, Rüzgar'ın kızı Afra Adıyaman!
Ve işte rakibi kırmızı köşede T S K Spor Gücü sporcusu Zehra Doğan yapıyor antrenörlüğünü. yirmi üç yaşında, bir yetmiş boyunda, elli iki kilogram ağırlığında profesyonel kickboksta on yedi maç yaptı. on dördünü kazandı. üç kez nakavt ederken rakiplerini üç kez de mağlup oldu. W B C Muay Thai ve W B C Muay Thai Dünya Şampiyonu, Muay Thai Dünya Şampiyonu, Kickboksta Avrupa Şampiyonu, Kickbox K bir Dünya Şampiyonu, The Devil Girl Zehra Doğan. Karşılaşmanın ring hakemi, the ring referee, uluslararası hakemlerimizden ve aynı zamanda Türkiye Kickboks Federasyonu Profesyonel Hakem Kurulu Başkanı Sayın Cengiz Pank.
Evet değerli izleyenler, T V sekiz buçuk ekranında canlı yayınımız devam ediyor. Bora Egemen'e, antrenörümüze teşekkür edelim. Yanımızda Berkan Günerli olacak. Kickbox Milli Takımlar Antrenörü ve K bir Teknik Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Özgür. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizinle bu maçı yorumlamak büyük bir keyif olacak. Harika bir maçla elli iki kilo kadınlar mücadelesi Afra Adıyaman'la Zehra Doğan karşı karşıya geliyor. Siyah şortuyla Afra'yı, pembe beyaz şortuyla Zehra'yı izleyeceğiz. Tabii ikisinin de harika amatör kariyerleri var. WAKO'da örneğin Avrupa ve Dünya Kupası şampiyonluk yaşamıştı Afra Adıyaman. Rüzgar'ın kızı lakabıyla kendisini biliyoruz. Zehra Doğan da Devil Girl. Onun da K bir Dünya Şampiyonluğu var. Kickbox'ta Avrupa Şampiyonluğu yaşadı. Tabii W B C ve W e, I F M A'da, Muay Thai'de de yine Dünya Şampiyonlukları yaşamış bir isim. En sonunda da Türk Silahlı Kuvvetleri temsil ederken askeri Dünya Şampiyonası Tayland'da yine yüzümüzü güldürdü. Tabii aileden sporcu Doğan ailesi gerçekten striking sporlarında dikkat çekiyor. Baba Mahmut Doğan gençliğinde tekvando ile ilgilenmiş ve kızlarını da tabii kickboksa ve Muay Thai'ye yönlendirmişti. Biraz daha kontrollü başladılar değil mi Berkan Hocam?
Aynı şekilde ilk round birbirlerini tartıyorlar. İkinci ve üçüncü roundda maç biraz daha kendini gösterir. Ee, Afra tekmeleriyle ön planda olan bir sporcu. Ee, diğer kızımız da Doğan ailesini temsilen. Onlar da e, komple dövüşen bir sporcu. Ee, Afra Serkan hocamızın öğrencisi. Serkan hocamız Sakarya'da. Bugün katılamadı organizasyona. Ona da buradan çok selamlar e, gönderiyorum.
Serkan Yılmazer hocamıza bir kez daha selamlarımızı iletelim. Tabii yan tekmelerle ve yüksek tekmelerle başlamıştı. Afra burada biraz daha dikkatli olmaya çalışıyor. Zehra Doğan.
Ters gardda şu anda Afra Adıyaman. Ki bu maçta bir bitiriş gelirse de yirmi beş bin liralık bir bonus olacak. Organizatörümüz Kürşat Şahin bu maça özel böyle bir bonusla gelmişti. Tabii ki sporcumuzun da iştahı artmıştır. Burada biraz daha mesafeyi korumaya çalışıyor gibi şu anda Afra Adıyaman. Mesafeyi kapatırken push kick'le oradan çıktı Afra. Ters gardda Afra işte arka ayağıyla daireler çiziyor. Ki burada bir switch kick denemesi de gelebilir çünkü guard değiştirini görüyoruz Zehra Doğan'ın. İşte mesafe biraz daha kapandı burada, alçak tekme. İlk roundda kırk saniyeden az bir süre kaldı. Şu an ringi kesmiş durumda ama işte orada tekmeleri çok güzel çeviriyor Afra. İşte bir ayağını kaldırdıktan sonra orada uzun süre dengede kalabiliyor gerçekten. Ne kadar esnek ve yetenekli olduğunu da gördük Afra Adıyaman'ın. Boyları da birbirine yakın bu arada. Afra Adıyaman bir altmış sekiz boyuna, Zehra Doğan ise bir yetmiş. elli iki kiloda dövüştüklerini bir kez daha hatırlatalım. Loca Fight Club'daki üçüncü maçımız yine mesafeyi kapattı. Sağ direkle birlikte gidiyor Zehra Doğan. Hocam tam da dediğiniz gibi aslında Afra biraz daha tabii tekmeleriyle ön plana çıkmaya çalıştı.
Evet.
Siyah şortuyla izliyoruz Afra Adıyaman'ı. Ve ilk roundun sonuna geldik. Birbirlerini tarttılar genel hatlarıyla.
İkinci roundda biraz daha e, kendilerini göstereceklerdir. Tabii e, ikinci ve üçüncü roundlarda iki sporcumuz da e, knockout'ta oynamak zorunda. İkisi de kendini göstermek zorunda. İyi bir organizasyon. Kürşat hocama e, her zamanki gibi yine böyle bir organizasyon yakışırdı. En son Kuşadası'nda olacaktı bu organizasyon. E, hava yağışlarından dolayı yağmur nedeniyle iptal oldu. E, inşallah on beş Kasım'da yine buradayız. Kürşat hocama e, böyle bir organizasyon yaptığı için çok teşekkür ederim. Sizlere de çok teşekkür ederim. Bütün ekibi, bütün ekip çok iyi.
Biz çok teşekkür ederiz.
Her şey burada on numara.
Ki bugün girişler de ücretsizdi. Bu açıdan da yine aslında Kürşat Şahin bu sporun büyüyebilmesi için, bu organizasyonların daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için büyük bir çaba harcıyor ki T V sekiz buçuğa da çok teşekkür edelim.
Kesinlikle.
Harika bir gece gerçekten. Yani yalnızca Türkiye için değil, bu bölge için, Balkan bölgesi için ve Orta Doğu bölgesi için de böylesine bir organizasyon çok değerli ki biz de aslında milli takımlar olarak baktığımız zaman gerçekten e, dikkat çekiyoruz. Bu arada bir e, sakatlık var. Afra Adıyaman'ın acaba dizinde bir problem mi var? Ya umuyoruz ki ciddi bir problem yoktur ve Afra Adıyaman mücadeleye devam edebilir.
Herhalde kaval kemiğinin üstünde bir, dizinin altında bir sıkıntı var. Devam edemeyecek.
Evet, hakem bitiri, doktor bitirişiyle birlikte Zehra Doğan mücadelenin galibi oldu. Böylelikle ilk round sonunda doktor bitirişiyle kazanan Zehra Doğan, Devil Girl.
Vermek üzere ringe Miltaş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Halil Taş'ı davet ediyorum.
Ve işte Afra maça devam edemedi. Birinci roundun sonunda teknik nakavtla maçın galibi kırmızı köşe Zehra Doğan. Ve işte Zehra'ya kupasını Mirtaş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Halil Taş takdim edecek. Bir kez daha alkışlayalım lütfen onu, Zehra Doğan. Loca Fight Club.